Evet dostlar, selamlar. Nasılsınız? Keyifler yerinde mi? Benim güzel. <laughs> Şimdi size bu videomuzun konusu da var. Bu videoda size sözde hayvanseverlerden yediğim linci anlatacağım. Geçenlerde garajıma yavrulayan bir kediyi paylaşmıştım. İşte videoda minik yavruları seviyorum falan. Paylaştığım video bu. Bir anda böyle agresif yorumlar gelmeye başladı. Sen işte bu videoyu çekeceğine kedilerin mamasını verebilirdin, onlara yuva yapabilirdin. Diyorum ki zaten yaptım. Kutu hazırladım, mamalarını veriyoruz, apartman olarak hepimiz bakıyoruz. Bakın böyle yuva da yaptık. Sonra başka yorumlar gelmeye başladı. İşte sen ne biçim bir insansın? Neden o anne kediyi kısırlaştırmıyorsun? Kıymetli motorunu al, bin. Götür o kediyi kısırlaştır falan diye bir yorum geldi. Yazdım ben de. Ben öğrenciyim. Atayım IBAN'ı, madem benim hayvansever olmadığımı iddia ediyorsun. Sen en büyük hayvanseversin. Ücretini karşıla, götürüp kısırlaştıracağım. Bu sefer şey dedi. Ben senin o parayla kedi kısırlaştıracağını nereden bileyim dedi. Peki. Dedim o zaman konum vereyim. Gel dedim, kediyi gör, götür, kısırlaştır. İyilik yapmış olursun. Çok mantıklı bir hareket olur. Cevap vermedi. Mesaja bakmadı. Yani benim anlamadığım bir şey var arkadaşlar. Bak, bu ülkede yani hesap sorulması gerekenden hiçbir zaman hesap sorulmuyor. Bakın bir sürü hayvansever derneği var. Ve bu bir sürü hayvansever derneğinin mutlaka haberlerde görmüşsünüzdür. Sahipleri, kurucuları en lüks arabalara biner. En iyi estetikleri yaptırırlar. Bunlardan hiç hesap sorulmaz. Ama gelirsin böyle bir tane ya gariban. <laughs> Bak gerçekten ben benzin parasını zor yetiştiriyorum. İşte o kediyi kısırlaştırabilirdin. Sen demek ki kötü bir insansın. Motorunu al, kıymetli motorunu ve götür o kediyi kısırlaştır. Yani böyle bir şey yok. Ben elimden geldiğince zaten o kedilere, o yavrulara garajımı açtım. Motorumun üzerinde koltuklarını tırnaklarıyla çizeceklerini bildiğim halde izin verdim uyumalarına. Mama verdim, besledim. Tüm apartman olarak besledik. Ama yani bu sözde hayvanseverlere biz niyeyse yaranamıyoruz. <laughs> Ben anlamıyorum. Bu trafik niye böyle durdu? Biz motoruz arkadaşlar. <laughs> Gidelim. Evet, birisi adımı seslendi, haykırdı. Biz şöyle aradan geçelim. Ha? Uf, biraz daha hava alak, tamamdır. Yani tüm bu olayın suçlusu ben oldum. Tüm suçlu benim. O kediyi ben niye kısırlaştırırım? Yani dünyanın en kötü insanı ilan ettiler beni. O yorumlarda göreceksiniz var ya. Ben işte hiç hayvanları sevmiyormuşum. Ben çok kötü bir insanmışım. Rezilmişim. Kendimden utanmalıymışım. Nasıl bir eğitim almışım. Nasıl bir terbiye almışım. Allah Allah ya. Bak sen işe. Bak sen işe.
Kamera açık mı? Yapma ya.
Açık oğlum. <laughs> Niye yapmayayım? Kapalı dedim sandı herhalde. Aman bugün kaza maza yapmayalım. Motor satılacak. Az kaldı. <laughs> Trafik de çok yoğun. Biz buraya girmeyelim aga. İş çıkış saati şu an. Hop. Hadi gönlün olsun.
Seni gördüm, peşine takıldım. Gitmiyor.
Gitmiyor. <laughs> Vallahi öyle geziyordum. Video falan çekiyorum. Siz?
İyi biz de. Aynen dolaşıyoruz.
Piyasa mı öyle? <laughs> Motorcular uygun mu? Tamam, beni bulursunuz o zaman. Tamam. Tamam. Bir de bu linç yediğim videoda şöyle bir yorum geldi. Bak. Bir tane hanımefendi, bir tane kadın yazmış. Salak gibi güleceğine kedileri git ve kısırlaştır. Beyinsiz gibi boş konuşma. Ve bu yorumu attığı videoda ben kedileri seviyorum. Kimseyi zan altında bırakmıyorum. Kimseye hakaret etmiyorum. Kimseye laf söylemiyorum. Böyle bir yorum. Şimdi ben böyle bir mesaja yanıt versem aynı şekilde onun üslubuyla oradan birisi çıkacak gelecek diyecek ki hop hop karşında kadın var, böyle konuşulmaz kadınla. Ya diyeceğim ki ben de ama o bana hakaret etmiş. O da bana diyecek ki olsun o bir bayan. Sen yine de ona öyle şeyler söyleyemezsin. E şimdi böyle olunca biz bir şey de diyemiyoruz. Kadın geliyor benim yorumlarda bana ağzına gelen her şeyi söylüyor. Eline gelen her şeyi söylüyor. Kibar kibar yanıt veriyorum, bana devam ediyor mesela hakaret etmeye. Ama ben yanıt verince bir anda hop oradan çıkacak amcalar, abiler falan. Sen utanmıyor musun bir hanımefendiye böyle sözler söylemeye? Çok değişik valla. O yüzden rahatladım, böyle içimi dökmem gerekiyordu. <laughs> Çünkü bazen yani bak zaten çok fazla böyle benim küfür yediğim falan videolar var. Bunları böyle çok dert etmiyorum ama hani böyle bir kedi dolu, sevgi dolu, mutlu mesut bir videoda gelip kaos çıkartabiliyorlar ya, ben bunu anlamıyorum. O videoda kaos çıkartılacak, saldırılacak, agresif davranılacak hiçbir şey yok. Ama insanlar böyle bir kıvılcım düşsün, alevlensin, saldıralım diye bekliyorlar. Ama bizim için önemli değil. Bizim vicdanımız rahat. Evet dostlar. <laughs> Şimdi ben biraz parka geçeyim. Oradan sonra bir bakalım. Ya Ceyhan'la da işte yapacak hiçbir şey yok. Ben var ya sizi bir gün Mersin'e götüreceğim. Antalya'ya bir daha götüreceğim. Havalar biraz iyileştikten sonra, şu an götüremem. Artık fırtınalı havalar başladı çünkü. Havalar biraz bir kendine gelsin.
Şu canavara bak be. Vallahi gidiyor. 1,5 yıl yaklaşık beraber geçirdik. Bazen vedalar gerekir. Ufak tefek değişiklikler gerekebilir. Motorun kendisini seviyorum ama markasını sevmiyorum. Bu motoru biraz sahipsiz bıraktılar diyebilirim. Ama hakikaten Çin'deki emektar kardeşlerimiz yapmış. Markayı basana <laughs> övgü yok. Çin'deki emektar <laughs> kardeşlerimize övgümüz sonsuz. Onlar gerçekten güzel iş başarmışlar motorda. Hakikaten bu fiyata göre yani mükemmel özellikleri ya. Olağanüstü. Beni pişman etmedi ama artık ufak bir vedaya ihtiyacı var. O da bunun farkında. O ses benden gelmedi değil mi? Ben burada hızlıca geçerim aga. Biliyorsunuz motor hızlı hızlı kalkar. Bunun niye kalkar? Hiç sıkıntısı yoktur. Araba gibi ağır değil. The long, long road. Selamını aldım kardeşim. Merak etme. Evet. 250 SR. Biz abi 450 istiyoruz ya. Ah, spoiler verdim. <laughs> Hadi burayı yakalayan benim bir sonraki motorumu bilmiş olsun. Burayı kesmeyeceğim. Yorumlara da yazın. <laughs> Evet. Şöyle gidip bir... Lan açamadık. Şaka gibi. Buraya girelim aga. Beni tanıdılar. <laughs> Merhabalar.